Özgür T V'den herkese iyi akşamlar. Günün gelişmeleriyle yeniden karşınızdayız. Sağlık emekçileri yirmi dokuz Mayıs'ta Beyaz Miting'de buluşacak. Enerji Sen üyeleri gözaltına alındı. İ H D yüzleşme ve hakikat talebimizden vazgeçmiyoruz dedi. Haberlerin ayrıntılarıyla Özgür Haberler başlıyor. Türkiye gelir eşitsizliğinde dünya sıralamasında dibe vurdu. Araştırmalara göre Türkiye'nin gelir eşitsizliğinde aldığı not yüz üzerinden otuz üç nokta beş. Bu notu alan iki ülke daha, daha var: Papua Yeni Gine ve Dominik.
Gelir dağılımı hızla bozulan Türkiye, gelir eşitsizliğinde dünya sıralamasında dibe vurdu. Dünya Eşitsizlik Ligi'nde Türkiye bırakın Avrupa'yı, Orta Doğu'da bile dibe savrulmuş durumda. Londra merkezli Dünya Ekonomi'nin yaptığı çalışmaya göre Türkiye'nin gelir eşitsizliğinde aldığı not yüz üzerinden otuz üç nokta beş. Bu notu alan iki ülke daha var: Papua Yeni Gine ve Dominik Cumhuriyeti. Slovenya'nın altmış bir, Finlandiya'nın elli altı nokta bir notu aldığı sıralamada Türkiye sadece gelişmiş kapitalist ülkelerin değil, Bolivya, Fas, Senegal, Gabon gibi ülkelerin de gerisinde. Eşitsizlik Ligi incelendiğinde görünen o ki Türkiye'nin gelir eşitsizliğinde tek rakibi Arjantin ve Afrika ülkeleri. Ülkelerin detaylı ekonomik verilerini işleyen bir araştırma şirketi olan Dünya Ekonomi, uluslararası yatırımcılara yön göstermek için sıralama oluşturuyor. Türkiye'nin gelir eşitsizliği konusunda daha iyi olduğu sadece bir Orta Doğu ülkesi var, o da Suudi Arabistan. Birleşik Arap Emirlikleri, Yemen, Katar, İsrail, Ürdün ve Lübnan Türkiye'den daha iyi nota sahip.
İşçi eylemleri sürüyor. Bugün direniş alanlarında neler yaşandı izleyelim.
İşçi direnişleri sürüyor. Asen Metal'de Birleşik Metal İş üyesi oldukları için işten çıkarılan yetmiş beş işçi iki haftadır işe geri alınmak ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi için direnişe devam ediyor. ETHA'ya konuşan işçiler patronların uyguladığı baskı ve tehditlere karşı sendika hakkından vazgeçmeyeceklerini vurguladı.
Biz içerideyken hiçbir hakkımız yoktu. Sadece maaşlar, mesailer. Onun dışında hiçbir hak yoktu. Bir şeyler verilmeye başladı.
Sendika, sendika girdikten sonra işte vaatlerde bulunulmaya başlandı. Ee, çıkartılmaya başlandı. Küçültülmeye gidiyoruz adı altında. Aslında küçültülme falan yok.
Yaşadığımız ağır çalışma şartları, düşük ücretler, işverenin ve yöneticilerin davranışından dolayı sendikalı olarak çalışmak istedik. üç beş arkadaşımızla birlikte dışarıda direnişe devam ediyoruz. Ben otuz sekiz yaşındayım. Bugüne kadar sendikayla tanışmaya geç kalmışım diye düşünüyorum. Daha önce tanışmamız gerekiyormuş.
Disk Enerji Sen üyesi işçilerin direnişi elli dokuzuncu gününde. Direnişlerini iki haftadır Sabancı Kuleleri önünde sürdüren Enerjisa işçilerinin oturma eylemine saldıran polis, Sendika Genel Başkanı Süleyman Keskin ve Danışma Kurulu üyesi Kamil Kartal'ın da aralarında olduğu yedi işçiyi gözaltına aldı. Enerji işçilerinin direnişi kırılamayınca patronlar Sabancı Holding'in bulunduğu sokak ve çevresinde valilik kararıyla eylem yasağı koydurdu. Yasaklamalara ve baskılara rağmen Sabancı Holding önünde bir araya gelen işçi aileleri ve kadınlar yasaklamaya tepki göstererek korktukları kadınlarla geldik dedi.
Geldik burada iki haftadır oturma eylemimizi, oturma nöbetimizi devam ettiriyorduk. Ve birilerinin kararlarıyla bugün kaymakamlık tarafından yasaklandı. Gör, gördük ki korktukları şey var. Bir, işçilerin emeği, işçilerin gücü, iki kadınlar. Buradan bir kez daha söylüyoruz. Direnmeye, hakkımızı almak için meydanlarda olmaya devam edeceğiz.
Emek bizim, söz bizim, sağlık hakkı hepimizin diyen T T B'nin çağrısıyla sağlık emekçileri yirmi dokuz Mayıs Pazar günü Ankara'da Beyaz Miting'de buluşacak.
İktidarın uyguladığı sağlık politikaları hekimler ve halkın sağlığını tehdit ediyor. Sağlık sistemini özelleştiren ve yoksul halkı sağlık hizmetlerine erişemez hale getiren iktidarın bu politikasına karşı grev başta olmak üzere sayısız eylem gerçekleştiren sağlık emekçileri, "Emek bizim, söz bizim, sağlık hepimizin" şiarıyla bu kez yirmi dokuz Mayıs Pazar günü Ankara'da kitlesel bir miting düzenleyecek. E T A'ya konuşan Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi üyesi Deniz Erdoğdu, sağlık emekçilerinin hakları ve tüm toplumun sağlık hakkı için mücadele ettiklerini belirtti.
Çalışma koşulları kötü, ücretler çok düştü. Zira tüm ülkede ekonomik kriz yaşanıyor. Her ay bir önceki aya göre yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz alım gücümüz azalıyor.
Erdoğdu, sağlık hakkına erişim için tüm toplumun ses çıkarması gerektiğini vurguladı.
Yani sağlık Kolayca erişilebilen, e, ücretsiz ve e, nitelikli değil,
T T B Merkez Konseyi üyesi halkın sağlığına ücretsiz ulaşma hakkı olduğunu söyledi.
e, koruyucu sağlık hizmeti güçlendirilmeli ve ücretsiz hale getirilmeli. İkinci, üçüncü basamakta kamusal ücretsiz sağlık hizmeti verilmeli. Özelin payı daraltılmalı. Bu şekilde şiddet de ortadan kalkacaktır. Biz hastalarımıza yeterli süre ayırmak istiyoruz.
Ankara mitingine çağrı yaptı, gelin haklarımıza hep birlikte sahip çıkalım dedi.
Bu yüzden biz de halkımıza dedik ki emek bizim, söz bizim, sağlık hepimizin. Gelin haklarımıza birlikte sahip çıkalım e, ve sonuç elde edelim dedik. Bu amaçla da mitinge gidiyoruz. Bu pazar günü yirmi dokuz Mayıs'ta pazar e, öğlen e, Ankara'da buluşacağız. İl dışından.
İzmir Sağlık Platformu Beyaz Miting'e çağrı yaptı.
İzmir Sağlık Platformu, sağlık emekçilerinin yirmi dokuz Mayıs'ta Ankara'da düzenleyeceği Emek Bizim, Söz Bizim, Sağlık Hepimizin mitingine çağrı yaptı. İzmir Tabip Odası Başkanı Süleyman Kaynak, sağlık sistemi alarm veriyor dedi.
Sağlıkta devrim yarattık diye övünenler aylar sonrasında ancak randevu alabilen yurttaşlara ise beş dakikada muayeneyi reva görmüşlerdir.
Bu durumun sağlıkta şiddet olarak emekçilere geri döndüğünü, hekimlik mesleğinin de değersizleştirildiğini vurguladı.
Dün yaptığımız gibi bugün de mücadeleye devam ediyoruz. Yine uyarıyoruz. Mesleğimiz, sağlığımız alarm veriyor. Ama değiştirme, dönüştürme, geri alma şansımız var. Gelin birlikte dur diyelim, değiştirelim.
Sağlık emekçilerine seslenen S E S İzmir Şube Eş Başkanı Erkan Batmaz, halkın sağlık hakkına ulaşamadığı bir dönemden geçiyoruz dedi.
Gelin Ankara'yı hep beraber beyaza boyayalım.
Denizli'nin Acıpayam ilçesinde maden ocağında göçük meydana geldi. Bir işçi hayatını kaybetti.
Denizli'nin Acıpayam ilçesine bağlı Karaismailler köyünde yer alan krom madeninde dün akşam saatlerinde göçük meydana geldi. Madenin üç yüz altmış metre derinliğinde yeni bir alanda kazı çalışması yapılırken beş yıldır bu madende çalışan kırk yaşındaki işçi Ali Rıza Kut hayatını kaybetti. İki işçi ise son anda kurtuldu. Bölgeye AFAD, itfaiye ve acil servis ekipleri yönlendirilerek arama kurtarma çalışmaları başlatıldı. Toprak altında kalan Kut gece yarısına doğru kurtarıldı. Kurtarıldığında hayatta olan Kut'a ilk müdahale olay yerine gelen ambulans içinde yapıldı. Ancak Kut hayatını kaybetti. Göçük sırasında madende bulunan on altı işçi ise imkanları ile madenden çıkmayı başardı.
Gezi halk ayaklanmasının üzerinden dokuz yıl geçti. İşçiler, emekçiler, kadınlar, gençler, ezilen halkların Türkiye tarihindeki en büyük kitlesel devrimci eylemi olan Gezi, bu kesimlerin umudu olmayı sürdürüyor. Aynı zamanda Gezi iktidarın ise korkulu rüyası olmaya da devam ediyor. Gezi direnişinde yer alan ve polis saldırısında yaralanan H D P P M üyesi Sıtkı Güngör, direnişin dokuzuncu yılında E T A'ya konuştu. Yeni ayaklanmalar mümkün, Birleşik Halk Hareketi'ni yaratalım dedi.
Gezi her şeyden önce Türkiye siyasal tarihin gördüğü en büyük halk hareketlerinden biridir. Bir halk ayaklanmasıdır.
H D P Parti Meclisi Üyesi Sıtkı Güngör dokuzuncu yılında Gezi direnişine ilişkin E T A'ya konuştu.
Gezi bir halk ayaklanması ve doğası gereği, halk ayaklanmalarının doğası gereği iktidardan memnuniyetsizlik duyan, onun gadrine uğramış, baskısını görmüş, iktidardan beklentisi kalmayan halkın çok değişik kesimleri, sınıflar ve sınıfsal tabakalar, bunların değişik unsurları vardı bu halk hareketi içerisinde. Yani
Gezi direnişinin siyasal çelişkiler üzerinden büyüyen bir kitle hareketi olduğunu altını çizdi, halkın antifaşist hareketiydi dedi. Gezi'deki milyonlar yerli yerinde duruyor diyen Sıtkı Güngör şunları söyledi.
kitle hareketi belirli bir dönemdir geriye çekildi. Pratik eylemi böyle olsa da ama Gezi'nin bütün enerjisi, ruhu bütün bu süreç boyunca da yaşamaya devam etti. Bütün mesele Gezi'de birleşen o kitle hareketini yeni dönemde aynı biçimde örgütlemek ve harekete geçirmekte.
Gezi direnişinin A K P iktidarının en büyük korkularından biri olduğunu belirtti, yeni ayaklanmalar mümkün diye konuştu. H D P Parti Meclisi Üyesi Sıtkı Güngör, görevimiz birleşik halk direnişi yaratmak dedi.
Saray rejimi bu çelişkileri çok daha şiddetlendirmiş durumda. Problem şudur: Gezi'de özneleşen milyonları yeniden nasıl özne haline getirebileceğim? Gezi'ye, Gezi'nin yıl dönümünde Gezi'de kaybettiklerimize, şehitlerimize verebileceğimiz en anlamlı yanıt işte o Birleşik Halk Hareketi'nin tıpkı Gezi'deki gibi yaratılmasıdır.
Ankara Gar ve Suruç katliamının firari sanığı İlhami Bali'nin eşi Hülya Bali hakkında verilen altı yıl üç ay hapis cezası Yargıtay tarafından bozuldu. Beraat eden Bali'ye yaşanan katliamlarla ilgili tek bir soru yöneltilmedi.
Suruç ve Ankara katliamlarının faili olan IŞİD yöneticisi İlhami Bali'nin eşi IŞİD'li Hülya Bali'nin Yargıtay kararıyla beraat ettiği ortaya çıktı. Uzun süre Suriye'de IŞİD'in işgali altındaki bölgelerde kalan Hülya Bali, IŞİD'in yenilgisinin ardından Türkiye'ye dönmüştü. Hakkında dava açılarak tutuklandı. Polis sorgusunda birçok olay ile ilgili sorular yöneltilirken eşinin bir numaralı firari sanığı olduğu Suruç ve Ankara Gar katliamına dair tek bir soru sorulmadı. Kilis Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan Hülya Bali, IŞİD üyesi olmak suçundan altı yıl üç ay hapis cezası aldı.
Ancak Yargıtay Hülya Bali'nin ailevi ilişkileri çerçevesinde yaklaşık beş yıl Suriye'de kaldığını iddia ederek sempati düzeyi haricinde örgütsel bir faaliyet tespit edilemedi dedi ve verilen cezayı bozdu. Yargıtay'ın kararının ardından yerel mahkemede aynı yönde karar verdi. Tahliye edilen Hülya Bali'ye hapishanede tutulduğu on beş ay içinde tazminat ödendi.
Tekirdağ Çorlu'da sekiz Temmuz iki bin on sekizde yedisi çocuk yirmi beş kişinin yaşamını yitirdiği tren, tren katliamı davası yine ertelendi.
Tekirdağ Çorlu'da sekiz Temmuz iki bin on sekizde yedisi çocuk yirmi beş kişinin yaşamını yitirdiği tren katliamı davası bugün görüldü. Aileler adalet talebiyle Santral Park'tan adliye önüne yürüdü.
Hak, hukuk, adalet, kaza değil cinayet.
Mahkeme heyeti Gezi davası kapsamında tutuklanan dava avukatlarından Can Atalay'ın davaya SEGBİS ile katılma talebini reddetti. Duruşmada söz alan aileler dört yıl geçmesine rağmen mahkemelerde bir gelişme olmamasına tepki gösterdi. Duruşma beş Ekim'e ertelenirken aileler muhatabımız savcılıktır diyerek alkışlarla salonu terk etti. Katliamda on dört yaşındaki kızı Bihter Bilgin'i, kardeşleri ve beş aylık yeğenini kaybeden Zeliha Bilgin duruşma salonunda sinir krizi geçirdi. Aileler duruşmanın ardından açıklama yaptı.
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
Dava avukatlarından Evren İşler sorumluları bellidir, katilleri bellidir dedi.
Sorumluları iki bin on üçten bu yana bu kararları veren siyasi iktidardır. E, iki bin on üçten bu yana bu kararları uygulayan ve bazı kararları veren T C D R Genel Müdürleridir. Şunu gördük ki bu yargı mekanizması bize bu üst düzey sorumluları önümüze sanık olarak getirecek cesarete sahip değil.
Katliamda altı aylık kızı Beren ve eşi Derya'yı kaybeden Melih Kurtuluş yargıya seslendi.
Sarı yargı mensuplarına sesleniyorum. Sarı yargı mensuplarına. İstifa etmek onurlu bir davranıştır. İstifa ederek bu, e, onursuzluktan kurtulabilirler.
Oğuz Arda Sel'in annesi Mısra Öz karar çıkmamasına tepki gösterdi.
Çorlu tren katliamı aileleri sekiz Temmuz'da yine gidip mezar başında ağlasın, haykırsın, yine size adaleti getiremedik diye onların anmasında helak olsun diye üzümü üzerimizden adaletsizlikle geçe geçe.
Can Atalay'ın gönderdiği mesajın okunduğu eylemde aileler katliamın yıl dönümü olan sekiz Temmuz'da Çorlu'da anma yapacaklarını duyurdu, çağrıda bulundu.
İ H D Ankara Şubesi on yedi otuz bir Mayıs Uluslararası Gözaltında Kayıplara Karşı Mücadele Haftası dolayısıyla açıklama yaptı. Geçmişle yüzleşme ve hesaplaşma talebimizden vazgeçmiyoruz dedi.
İ H D Ankara Şubesi on yedi otuz bir Mayıs Uluslararası Gözaltında Kayıplara Karşı Mücadele Haftası kapsamında basın açıklaması yaptı. Şube Eş Başkanı Fatih Kanat, adliyelerin kapıları inkara ve cezasızlığa değil, hakikate ve adalete açılsın dedi.
Yargı makamları gözaltında kaybetme vakalarında maddi gerçeği açığa çıkarma ve suçun faillerini tespit etmek, cezalandırmak yerine gerçeğe örtbas etme, failleri cezasız bırakıp adalet talep edenlerin seslerini bastırma ve cezalandırma yönünde bir pratik sergilemektedir.
Gözaltında kaybetmenin örgütlü bir suç olduğunu vurguladı.
Gözaltında kaybetmeler bu topraklarda örgütlü bir biçimde gerçekleşti ve yalnızca yargının değil, ilgili tüm devlet kurumlarının işbirliğiyle örtbas edildi. Bu yüzden yaygın ve sistematik bir biçimde işlenebildi ve sonuçsuz, cezasız bırakılarak işlenmeye devam etti, ediyor.
İ H D Şube Eş Başkanı Kanat, geçmişle yüzleşme ve hesaplaşma talebimizden vazgeçmiyoruz dedi.
Gözaltında Kayıplar Haftası vesilesiyle bir kez daha devleti yönetenlere sesleniyoruz. İnsan haklarını ve hukuku yok sayan, kurumları çürüten, adaletsizliği derinleştiren keyfiyete son verin. Dört yıla yakın bir süredir hiçbir hukuki dayanağı olmadan cumartesi annelerine ve topluma kapatılan Galatasaray Meydanı'ndaki yasağın derhal sonlandırılmasını istiyoruz.
Ailesi seksen üç yaşındaki hasta tutsak Mehmet Emin Özkan'ın artık yürüyemediğini ve kimseyi hatırlamadığını belirterek tahliye edilmesini istedi.
yirmi altı yıldır hapishanede tutulan seksen üç yaşındaki hasta tutsak Mehmet Emin Özkan'ın sağlık durumu giderek ağırlaşıyor. En son on yedi Nisan'da babasıyla görüşen Semra Özkan, babasının tekerlekli sandalyeyle görüş alanına geldiğini belirtti.
Birayê min û ew hevalê cem wî Ahmet Gümüş ketibûn binê pêlê wî. Ser tekelê sendeliyê tînin wê derê derî teng e ji ber wî naxine hundir yani sendeliya wî nakeve hundir. Ketibû binê pêlê wî, wî hanîn. Wî hanîn me wî dî, wî danîn ama têkilî pê re nabû. Ne deng diçokê ne heşê wî heye yani.
Semra Özkan, guatr için verilen ilaçlar nedeniyle babasının sesinin tamamen kısıldığını belirtti. Babamın durumu iyi değil, artık tahliye edilsin dedi.
Van hapishanesinde şüpheli şekilde yaşamını yitiren Ramazan Turan'ın ölümüne ilişkin hazırlanan raporu paylaşan İ H D Van Şubesi, tutsakların verdiği bilgiye göre Turan'ın ölüme terk edildiğini kaydetti.
İnsan Hakları Derneği Van Şubesi, Van Hapishanesi'nde yirmi bir Ocak'ta şüpheli bir şekilde yaşamını yitiren yetmiş yaşındaki Ramazan Turan'a ilişkin hazırladıkları raporu açıkladı. İ H D'nin avukatlarından Erhan Dönmez, sorumlu personellerin görevlerini yerine getirmemelerinden dolayı Turan'ın yaşamını yitirdiğine dikkat çekti.
Ramazan Turan on dokuz sıfır bir iki bin yirmi iki tarihinde e, sorumlu personelin revirci, başgardiyan, cezaevi müdürü e, görevlerini yapmamalarından dolayı yaşamını yitirmiştir.
Dönmez, sabah sayımından akşam sayımına kadar onlarca kez Turan'ın sağlık sorununun acil olduğunun bildirilmesine rağmen yetkililerin harekete geçmediğini belirtti.
Mazgaldan, sadece kapı mazgalından içeriye bakıp e, işte belli ki Covid'sin, yarın gelip testini yapacağız. E, tüm bu rahatsızlıklara ve şeylere çok basitçe keyfi yaklaşılması böylesi bir sonucu e, meydana getirmiştir.
T İ V Genel Sekreteri Coşkun Üsterci de Ramazan Turan'ın raporu ağır hasta, yaşlı ve infazı ertelenmeyen mahpuslar konusunda önemli bir örnek dedi.
Hasta mahpuslar, ağır hasta mahpuslar, yaşlı mahpuslar ve sağlığa erişim hakkı e, konusundaki ihmaller, özensizlikler konusunda önemli bir e, örnek oluşturuyor.
Üsterci etkin bir soruşturma yürütülmesine dikkat çekti.
Etkin, şeffaf ve hızlı bir şekilde sonuçlandırılan bir soruşturma e, talep ediyoruz ki hakikat açığa çıksın ve
Sanatçı Apolas Lermi, faşistler tarafından hedef, hedef gösterilmesine ilişkin açıklama yaptı. Asıl suçun yapmadığı şeyler üzerinden provokasyon yaratmak ve halkı kin ve düşmanlığa sevk etmek olduğunu belirtti.
Faşistler tarafından hedef gösterilen ve konserleri iptal edilen sanatçı Apolas Lermi kendisine yönelik linç girişimine ilişkin açıklama yaptı. Türkiye'deki bazı ırkçı çevrelerin sahne adı veya müzikal çalışmaları nedeniyle kendisini hedef gösterdiğini söyleyen Lermi şunları belirtti.
Konuyla ilgili defalarca açıklama yapmam, hukuki yollara başvurmam maalesef bu saldırıları engelleyememiştir. Ancak tüm bu sorunlara rağmen müziğe sarılmaktan ve üretmekten asla vazgeçmedim ve yine vazgeçmeyeceğim.
Şu ana kadar yaptığı tüm çalışmaların arkasında olduğunun altını çizdi, ortada suç teşkil eden bir şey olmadığını vurguladı.
Asıl suç, yapmadığım ve söylemediğim şeyler üzerinden beni hedef göstermek, provokasyon yapmak, halkı kin ve düşmanlığa yönlendirmektir.
Türkçe ve Karadeniz Rumcası dilinde müzik yaptığını belirten Lermi, bu da suç değil dedi.
Seslendirdiğim şarkı ise mübadele gerçeğinin yaşattığı travmayı ifade eden bir şarkıdır.
Bir marş değildir.
Asıl Türkiye düşmanı sizlersiniz. Hepiniz kendi mesleğinizin hainisiniz diyen Lermi sözlerini şöyle tamamladı.
Umarız ki Türkiye halkı bu ırkçı, bölücü, provokatör zihniyeti yargılayıp cezalandıracak demokrasiye en kısa zamanda ulaşır. Saygılar.
Cizre Belediyesi'ne atanan dört kayyum aynı köprü için üç kez ihale yaptı. İlk projede taş köprü, ikinci projede beton ve son projede ise asma olması planlanan köprünün maliyeti elli yedi milyon T L olarak belirlendi.
Şırnak'ın Cizre Belediyesi'nde iki bin on altı yılından bu yana D B P ve H D P tarafından kazanılan tüm seçimler halkın iradesine rağmen gasp edilerek kayyum atandı. Atanan kayyumların uygulamaları da zaten sınırlı olan belediye kaynaklarını yağmalama örnekleriyle her gün karşımıza çıkmakta. Cizre'ye kayyum olarak atanan Antep Vali Yardımcısı Faik Arıcan'ın iki bin on yedide yirmi beş milyon liraya ihale ettiği Dicle Nehri üzerinde on bir gözlü taş köprü yapılmadı. Köprünün yapımı için firmaya tek bir kuruş bile ödemediği ortaya çıkan kayyum Arıcan, kaybedilen ihale bedeli yirmi beş milyon liranın akıbetine dair de herhangi bir açıklamada bulunmadı. iki bin on dokuzda yüzde yetmiş dokuz oyla seçilen H D P Cizre Belediyesi eş başkanlarının tekrar görevden alınmasının ardından kayyum olarak atanan ilçe kaymakamı Davut Sinanoğlu da taş köprü projesini revize etti, beton köprü yapımına karar verdi. İhale yine bir önceki firmaya verildi. Köprü ihalesinden kısa bir süre sonra iki bin yirmi birde Sinanoğlu'nun yerine Siirt'in Baykan ilçesi kaymakamı Mehmet Tunç atandı. Her gelen kayyum hem ihaleyi hem de köprü projesini iptal ederken belediyeye son atan kayyum Tunç da kasada para olmadığı gerekçesiyle ihaleyi iptal etti. Ancak Tunç kendi eliyle mali tasarruf gerekçesiyle iptal ettiği köprü projesini bu kez elli yedi milyon T L'ye yine aynı firmaya verdi. Neredeyse önceki ihalenin bir buçuk katı maliyetle köprünün bu kez asma köprü olmasına karar verildi.
Son olarak sırada dünyadan gelişmeler var.
A B D'nin Teksas eyaletinde Uvalde kasabasında yaklaşık altı yüz öğrencinin eğitim gördüğü Robb İlkokulu'na silahlı saldırı düzenlendi. Saldırıda yirmi bir kişi katledildi. Saldırganın on sekiz yaşındaki Salvador Ramos olduğu bildirildi. Ramos'un okula saldırmadan önce büyükannesini de vurarak öldürdüğü belirtildi. Ramos polisle girdiği çatışmada öldürüldü. Çin'in Changzhou kentinde bir iş yerinde patlama meydana geldi. Patlama sonucu çok sayıda ev ve iş yeri çökerken enkaz altında kalan üç kişi kurtarıldı. Can kaybı ve yaralı sayısına ilişkin açıklama yapılmadı. Patlamanın iş yerindeki gaz kaçağından meydana geldiği tahmin ediliyor. Burkina Faso'da maden işçileri Houndé Altın Şirketi'ne ait madeni işgal ederek araç ve iş makinelerini ateşe verdi. İşçiler maden sahalarının tekelleştirilmesini ve kölece çalışma koşullarını protesto etti.
otuz dokuz gün önce Burkina Faso'daki bir madende yaşanan göçüğün altında kalan sekiz işçiden dördünün cenazesi bugün çıkarıldı. Tunus Ulusal Muhafız Güçleri Libya'dan Avrupa'ya gitmek isteyen mültecilerin olduğu geminin battığını duyurdu. Göçmenleri taşıyan geminin Safakes açıklarında battığı, yüz göçmenden yirmi dördünün kurtarıldığı, yetmişi aşkın kişinin ise kaybolduğu açıklandı.
Özgür Haberler'in sonuna geldik ancak bizden ayrılmayın. Saat başında Özgür Yorum sizlerle olacak. Şimdilik hoşça kalın.